SlaYerS GaMiNG'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Survival Games'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Survival Games 4 map'indeyiz. Bakalım ne olacak, İnşallah güzel bir oyun olur. Şimdi ben şuraya doğru koşmak istiyorum ilk önce. Başlıyor. Koşacağım. Bam bam. Kiralama açayım. Arkadaşlar hack'le girdim, yani eğer hack'le girmemi istemiyorsanız lütfen belirtin bunu da. Şuraya koşacağım ve yanımdan adam geliyor galiba. Hadi güzel bir şey. Hadi. Tamam. Gene zırhımız çıktı. Şöyle koşacağım. Adam geliyor, adam Allah. Allah, 10'daki chest almam lazım. 10'daki chest almam lazım. Oh tamam. Balta. Çok güzel bir şey ya. Aman. Aha, adam galiba tuzaklı bir yere yakalandı. Geber. Tamam, güzel. Şuradaki tahta baltamı buraya koyacağım. Şuraya 2, 3, şunu da 4'ü alacağım. Tamam. Şurada da çok gereksiz item var ve hani şunu yiyelim. Aha adam. Ki acaba adam güçlü mü? Şa video çıkar ya. Ama inşallah. Ah, o adam çok güzel yere indi. Ve set olabilir orada. Geber. Heh. Sağ ol. Şunları da alalım. Şu zincir kaskı alacağım. Buradan adam bildiğin boşaltmış. Şu bifti şunla şöyle tamam. Şunu bir boka yaramıyor. Şunu şöyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Böyle. Öyle böyle tamam. Şu yemek. Neyse. Aha adam bu gördüm. İnşallah adamın durumu o kadar iyi değildir. Kesmek istiyorum ve adamın 12 canı varmış. Çok güzel. Adamı kesebileceğim mi? Ve kestim. Aha bir tane daha adam var. Ve clean up'a gidiyorum. Hadi. Hadi. Tamam. Bunu da kestik böylece. Buradaki tahta kılıçla baltayı değiştireceğim. Aslında aynı güçte ama bu böyle vurabiliyor. Arkadaşlar yani yeni mouse aldım. Logitech M150, yani yarı makro, bayağı da güzel bir şey mouse. Yani sizlere de tavsiye ederim ama makro olmasa da gene iyi basıyor. Şunu yiyeyim.
6 kişi kalmışık. Oyun bayağı hızlı ilerliyor. Şuradaki evlerin orada adam olabilir. Ben gidip bakacağım. Ya da ilk önce yani muhtemelen gittiler oraya. Şuradaki 3 chest'e bakacağım. Bu arada kaç 6 jukator. Aha aha adam adam aha, adam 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 gel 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 gel. Clean up. Yes be. Demir kaskımı takacağım. Tamam. Tamam. Gereksiz olan itemlarımı atacağım. Şöyle şöyle şöyle. Böyle. Şunu böyle atlayayım. Tamam. Şuradaki chest'i aldı mı? Almış. Zaten adama yarayacak bir eşya yoktu burada. Oo. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şöyle ilk önce koşmak istiyorum ben. Bam bam bam. Şurada adam olabilir ve 60 saniye kaldı. Ama deathmatch'e değil tabii ki de. Buradaki chest'i almamışlar. Şöyle bir item düzenlemesi. Şu teknede belki çubuk mubuk buluruz da yaparız. Şuradan atlarsam güzel olacak ama muhtemelen aldılar. Aynen. Orada kol mol var ama hiçbir şey yaramaz. Şuradaki yere gitmek istiyorum ama ilk önce yemek yiyeceğim. Hemen almam lazım yoksa tuzağı açacaklar. Almışlar. Şuradaki düğmeye basalım ki orada lav da olsun ve adamlar da lavda yanarak ölsün ve Care for Real neydi? Allah Allah. Dur bakayım. Hadi. Oo, chestler yenilendi. Chestler yenilendi. Şunu alacağım. Şunu da böyle değiştireceğim. Şunu alacağım. Tam chestler yenilendi. Süper süper süper. Şuradaki chestlere gitmek istiyorum ben hemen. Adamlar gitmeden. Bu arada 5 kişi kalmışık. Oyun bayağı hızlı ilerliyor. Şuradan çıkmak istiyorum. Hadi. Tamam. Şuradaki alalım. Galiba oyun bizde arkadaşlar. Yani böyle giderse rahatlıkla bizde olabilir. Sonra da şuradaki chest'e bakmak istiyorum. Ve yemek. Üstümüz iyi değil. Ama gene bulabiliriz belki. Burada yani sevdiğim maplardan bir tanesi Survival Games 4 map'i. Yani bayağı bildiğim chest yerleri var. O ekmek. Şunu da değiştireceğim. Demir botum vardı galiba. Evet. Burada hiç. Abi chest'e çok dandik şeyler koymuşlar ya. Hep deri bot falan filan.
Ah, bu da belki bir şeylerini ekmek mekmek yaparız da bu gidişte hiç karnımızın acıkacağı da benzemiyor. Şu Ender Pearl'ü yanlışlıkla atabilirim diye ben bir şöyle yapacağım. Tamam. Şurada galiba bir gizli bir chest vardı. Şartelle açılıyordu. Şu ne? Dur. O bir tane daha Ender Pearl, baya güzel. Bu kadar Ender Pearl'ü ne yapacağız? Kıçımıza mı sokacağız aslında? Şu galiba şöyle bir kiloramı kapatalım. Şöyle bir inelim. Oo. Bayağı parkur delisi gibi bir şey burası. Hii, sisteme bak. Of of. Ha. Ha, evin içine gireceğim. Evin içinden de zaten oradan merdivenlerle aşağı iniliyor. Ama burada tuzak var. İşte o sorun. Dur bakayım, buradan bir kapı açılacak. Allah. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Allah Allah, çok garip. Oo, şurada bir epic chest var. Onu alayım. Boş ver şimdi bu parkurla yere uğraşamam. Şöyle. Şöyle çıkabilirsem Allah. Şöyle şöyle çıkamıyorum. Ender Pearl'üm varken niye ben böyle şeyler yapıyorum anlayamadım. Böyle. Of. Güzel yere bayağı ışınlandık ve 2 dakika kaldı deathmatch'e. Ha yok. Ama deathmatch'e de az kalmıştır. 4 kişi kalmışık. Şuradaki chest'e ineceğim, bakacağım. Ve boktan boktan şeyler. Şuradaki Ender Pearl'ı alalım. Şuradaki chest'e de bakmıştık. 2 tane bifteğimiz, yani yemek sıkıntısı yok. Şurada da sanırsam bir şartel vardı. Aynen. Bir şey çalıştırmıyor bu. Sonra da o evin içindeki şeyi açtı galiba. Aynen, galiba öyle bir şey oldu. Aşağı ineceğim. Öyle bir şey olmamış da buradaki sistem nereden başlıyor? Bir dakika kaldı neye ki? Şöyle, şöyle, şöyle buradaki sistemi nasıl çalıştıracağız?
Buradan sistemin başı nerede ki? Allah Allah, burada baya güzel bir sistem var. İşte olay burada. Neyse boş ver onu. Bir yerde açtık ama nerede açtık anlayamadım ya. Oo, şurada bir şeyler var. Buradan böyle. Oo. Oradan öyle bir yere açmak lazım ki şuradaki kapı açılsın. Ama tabii o kadar da uğraşılmaz bunun için. Ben neyse. 4 kişi başlarsak bayağı işimiz zor olacak deathmatch'te ve deathmatch 30 saniye. Acaba inşallah yenmeyiz, video çıkar. Şöyle şöyle bam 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 bam. Abi bir adam öldürsem çok iyi olacak ve clean up'a gelebilirler yani deathmatch'te. Hemen adam bulmam lazım. 10 saniye, 5 saniye, çok hızlı bir şekilde ilerliyor. 3 saniye, 2 saniye ve 1 saniye ve deathmatch. Ana, ana, ana. Clean up mı? Clean up mı? Ve GG. Yarım kalp. Yarım kalp. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.